Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum değerli takipçilerimiz. Şu an Silvan'ın Boşat köyündeyiz. Çalderen köyündeyiz. Ve burası da Mala Asme Konağı. Bu konağın misafir salonu. Oldukça muazzam bir tasarımla tasarladık bu salonu. Gerçekten tek kelimeyle harika oldu diyebilirim. Şöyle sizlere göstereyim. Tabi insanın ayrılası gelmiyor bu salondan. O kadar güzel tasarlanıp hazırlandı ki gerçekten tek kelimeyle harika oldu diyebilirim. Sonra buradan hemen şöyle mutfağa geçiyoruz. Mutfağa da şu halıları serdik. Ondan sonra koridorlara geçiyoruz. Koridorlara da şu göbekli halılarımızdan serdik. Burası da oturma odası. Şömineli oturma odası. Gördüğünüz gibi gerçekten o da çok güzel bir tasarımla tasarlandı. Tavana uyacak renklerde hazırlandı. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi şöyle dönüyoruz, hemen üst kata çıkmak istiyoruz. Hemen üst kata çıkıyoruz. Üst kata da hemen bir koridorlara bu halılarımızdan serdik. Ve burası da ayrı bir oturma odası. O da ayrı bir tasarımla tasarlandı. İşte gerçekten muazzam bir görünüme kavuştu diyebilirim. Da Furkan Şaro odasının öneridir demek istiyoruz. Buradan şimdi çıkıyoruz.
Hemen bir kat daha yukarıya çıkıyoruz. Şurası da en üst kat. Buraya iki tane U şeklinde şark odası ürünlerimizden yerleştirdik. İşte Furkan Şark Odaları'nın sanatını, yaptığı eserleri görüyorsunuz.